21. yüzyılda teknoloji çağında olduğumuz bugünlerde elektrik de hayatın her alanında. Ancak ülkemizde elektrik kesintileri yaşanmaya devam ediyor. Son olarak sabahın ilk saatlerinde ülke genelinde hissedilen bir elektrik kesintisi yaşandı ve saatler süren çalışmaların ardından bölge bölge verilmeye devam etti. Peki vatandaş bu elektrik kesintileriyle ilgili neler düşünüyor? Kanal T olarak mikrofonumuzu sokaktaki vatandaşa uzatıyoruz ve elektrik kesintileriyle ilgili görüşlerini soruyoruz. Evet, ülkedeki elektrik kesintileri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bildiğimiz gibi değişen bir şey yok. 50 yıldır Kıbrıs'ta hani benden öncekiler de aynı şeyi söylüyor. Benden sonrakiler de aynı şeyi söyleyeceklerdir muhtemelen. Her defasında aynı yalanlar. Sistemi yeniliyoruz. Arıza çıktı. Şurası patladı. Bu oldu. Ama fiyatlara gelince, aylık fiyatlara gelince işte şu kadar kilowatt yaktınız, bu kadarı geçtiniz. Yapsanıza, yenileseniz de bu şeyi, tesisleri.
Diyecek bir şeyimiz yok. Alışmışık böyle böyle gel.
Alıştık mı?
Alıştık, çok alıştık.
Alışmak zorundayız.
Tiryakisi olduk. Kesmediklerinde huzursuz oluruz yani.
Yetkililere çağrınız var mı? Mesajınız nedir?
Var tabii.
Buyurun.
Yapmaları gerekeni yapsınlar. Hamma humma yapacaklarına. Gerekeni yapsınlar.
Hanımefendi, siz ne düşünüyorsunuz?
Aynı düşüncedeyim. Aynı fikirleri paylaşıyorum eşimden.
Alıştık mı efendim?
Alıştık. Kesilmediğinde de tuhafımıza gider. Acaba neden kesmediler diye düşünürük.
Yani memlekette tek sorun o değil zaten. Yani hangi sorunumuzu hallettik de elektriği halledeceğiz? Bunun işi halledileceği yoktur.
Nerede kalıyorsunuz?
Haspolat.
Kaç saattir elektrik yok?
Saat 5'te kesildi sabahleyin.
Yetkililerin ne söylemek istersiniz?
Ama çevresine baksınlar, başka ülkeler bu işi nasıl yapıyor? Öğrensinler, biz de yapalım. Öğrenmeye niyet varsa. Yoksa bu işten bir şey menfaat peşinde olanlar varsa, menfaat kazananlar varsa bu iş düzelmez.
Dün akşam saat 04.55. Dün akşam saat 1.30'da yattım. 4.55'te uyandım. Elektrik tak kesildi. Beyarmu'nda kalıyorum, Pergama'da kalıyorum ben. Felaket, çok kötü bir şey. Anlayamadım. Havamız bayağı sıcak. Bu havada her zaman diyoruz ki gök gürültülü, sağanak, şimşek çaktı, yıldırım düştü. Tamam. Böyle havadan oluyor. Yani
Trafo patlamış. Güzel yok.
her zaman, her zaman hal. Her zaman hal. Geçen de bizim tarafta da aynısı oldu. Geçikal'de trafo patlamış. Ne bileyim ne olmuş. Hep dalavere bunlar. Bilmiyorum artık.